Dostlarım selam. Kısa bir süre bu şekilde karşınızda olmadan sadece ekrandan paylaşım yaparak yanınızda olmaya çalışacağım. Sebeplerini sonra konuşuruz. Arkadaşlar geçen hafta bildiğiniz gibi faiz kararı vardı ve sabit tuttular beklediğimiz gibi. Ancak cuma günü gelen tarım dışı istihdam değişikliği neredeyse iki katına yakın sıra dışı bir artışla Mart ayında değil de belki Mayıs ayında faiz indirim döngüsüne başlamasını ötelemiş oldu. Yani Mart'ta beklerken insanlar biraz daha bekleyeceğiz demek ki görünüyor diye düşünmeye başladılar. Ancak bugün, bugün beş Şubat iki bin yirmi dört Pazartesi. Bugün de bazı üyelerinden, hatta Powell'ın kendisinden de enflasyon hedefimize ulaşmak zorunda değiliz faizi indirmeye başlamak için diye bir cümle kurdu. Yani ikiye gelmeden, yüzde ikiye varmadan önce de faiz indirimlerine başlayabiliriz gerekli görürsek gibi bir söylem ile belki piyasaların tarım dışı istihdam değişikliğinde Fed'in sert olabileceği tutumunun bu beklentinin biraz daha önüne geçmeye çalıştılar diye okuyorum. Peki bu temel analizden ne çıkartacağız? Arkadaşlar dikkat ederseniz bizim alım satım yaptığımız birçok ürünün karşısında U S D ya da U S D T yazıyor. Yani bizim için her zaman doların dünyadaki gücü önemli olacak. Bugün neler konuşacağız? Borsa İstanbul'a bakacağız. Ons altına, belki akabinde gram altına bakacağız. Bitcoin'de neler bekleriz? Buna bakacağız. Kripto para piyasasında bir de Nasdaq'a kısa bir atış yapacağız. Ancak bugünkü bu kısa videonun bugünden yarına size verilmiş hedefler olmadığını farkında olun. Çünkü canlı yayınlarda bazen kısa vadeli hedefler konuşurken bazen sizin sorularınıza göre uzun vadeli hedefleri de konuşuyoruz. Ancak bu yayın daha çok önümüzdeki günlerde neler yaşarız? Biraz daha yatırımcılara hitap eden bir yayın olacak. Ancak traderlar da yönü bildikten sonra elbette yukarı veya bir yükseliş trendinde nerelerde long short deneyebileceklerini bilen bir topluluk olacağı için onlara da bir nevi yön göstermiş olabileceğimi düşünüyorum. Arkadaşlar burada uzun süreli ya da büyük zaman diliminde, günlük zaman diliminde dolar endeksini görüyoruz. Şöyle iki saatlik zaman dilimine çevirdiğimde gördüğünüz gibi burada artık parça parça etmişiz grafiği. Ha kırıldı, ha kırılacak, ha kırıldı, ha kırılacak, bir sürü trend çekmişiz buralara. Bakın o gün o tarım dışı istihdam değişikliğinin olduğu gün tam şurada beklentinin biraz altında kalır. Böylelikle biz de artık şu yeşil bölgeyi aşağı doğru, özellikle bu trendi kırdıktan sonra bu yeşil trendin ortalarına, yani yüz seviyelerine doğru geri çekiliriz ve karşısında dolar yazan her ürün dolara karşı güç kazanır. Biz de artık riskli varlıkları seven topluluk olarak kazanırız diye düşünürken sıra dışı bir tarım dışı istihdam raporu. Gördüğünüz gibi belki üç kere dört kere denenen bir trendten çok hızlı bir sekiş. <laughs> Çok hızlı bir sekiş.
Hissettirdi bize, değil mi? Şimdi bundan sonra ne olur? Burada biraz teknik dışı bakmak lazım. Çünkü bugün Fed üyelerinin birazcık bu veriye su döktüğünü gördüğümüz için biraz farklı düşünebiliriz. Teknik olarak olması gereken kısa zaman diliminde yeniden şu bölgeden aşağıya dönmek olabilir. Bu da bize Mart'a kadar zaman kazandırmak ya da işte Mart'a kadar bu süreyi geçirmek anlamında yatay bir piyasa sunacaktır arkadaşlar. Birçok alanda, hem Nasdaq'ta hem altın tarafında hem de kripto tarafında yatay bir piyasayı görebiliriz ki ben bunu zaten Twitter'da yazdım. Lütfen oradan da takipte kalınız. Yine kısa zaman diliminde şöyle bir trend çektiğimizde yükseliş görüyoruz. Neyse, ne dedik? Uzun zaman diliminde bakacağız. O zaman arkadaşlar şu bölge, yeşil bölge, yıllardır denenmiş ve yıllardır direnç olarak çalışan bu bölge. Bakın iki bin on beşteki dokunuş, iki bin on beşin sonundaki dokunuş, iki bin on altının sonundaki kırma çabası ne zaman kırıldı? iki bin yirmi iki Nisan'da kırıldığında zaten biz de hem kriptoda hem de birçok piyasada doların güçlenmesinin tersi olarak düşüşler görmeye başlamıştı. Peki bu kadar uzun süre denenmiş bir direncin çok da basit bir şekilde desteğe dönüşmüş bir direncin kırılmasını beklemek de pek uygun sayılmaz. O yüzden bizim güleceğimiz seviyenin doksan dokuz altı olduğunu söyleyeyim. Ancak az önce konuştuğumuz bu temel unsurlar, temel analiz tarafı yine de artık riskli piyasalarda risk iştahının artmasının kesin olduğunu gösteriyor bize. Çok sıra dışı bir şey olması lazım. A B D'nin tüm kararlarından bugün itibariyle vazgeçip biz bu senede faiz indirimine girmiyoruz demesi lazım. O yüzden arkadaşlar hem Nasdaq'ta hem Bitcoin'de hem ons altında yön yukarı, hatta Türk borsasında da onu bilahare konuşacağız. Şimdi öncelikle bir Nasdaq'a bakış atalım. Ne dedik? E, dolar endeksi düşecekse ben geçen canlı yayında da şimdi bu kısa yayına sığdırmak üzere size şöyle göstereceğim. Yani çok basit formasyonlar bunlar. Bu ileri vadede, uzun vadede görebileceği bir seviye olarak aklınızda tutabileceğiniz, bugünden yarına beklememeniz gereken bir hedef olacak arkadaşlar. Vereceğim hedef size yirmi beş bin dolar civarında bir hedefi var. Nasdaq'ın şu an on yedi bin altı yüz dolar. İmkansız değil. Ee, Nvidia için de iki yüz yetmiş dört dolardayken dokuz yüz elli doları çizmiştim. Önce beş yüz on beş çizmiştim. Ee, ara seviyeler var. Özel gruplarımızdan göndermiştim sizlere Telegram'da, yani genele açık gruplarda paylaşmıştım. E peki ben böyle uçuk kaçık bir hedefi neden veriyorum? Aslında o kadar da uçuk kaçık bir hedef değil. Nasdaq böyle bir çanak oluşturduğunda aslında hep piyasalarda bulunan o pahalı hisseleri keşke düşse de alsak diyen yatırımcıların buluşum noktası oluyor. Bakın burada da bir çanak var değil mi? Aynen yolun sonundaki çanakta gördüğümüz hedef kadar aynı şekilde hesaplamalardan faydalandım. Dikkat ederseniz işte burada tam hedefine gelmiş bir Nasdaq görüyoruz. Şu derinliğin hedefini aldım arkadaşlar. Derinliğini aldım pardon. Nerede karşılaşırız bununla tekrar? Yani burada nokta atışı gelmemiş olsa dahi sonrasında geliyor tek. Burada da bir derinlik var. Onun da hedefinin geldiğini söyleyebiliriz. Kısaca söylemek gerekirse yine bir indirime girdi. Buradaki hisselere girmeyi bekleyen teknoloji sever yatırımcıların da artık içeride olduğunu düşünebiliriz. Çok sıra dışı bir A B D resesyonu yaşanmadıkça ya da Fed kararını değiştirmedikçe görmeyeceğiz. Bir aksilik elbette. Ben trader olduğum için her yaptığım işlemde yönü bilsem dahi bir stop seviyem olur. Emniyet kemerim olduktan sonra hedefe rahatla gidebiliriz diye düşünüyorum. V I X'i hatırlarsınız arkadaşlar, pandemide bakıyorduk. V I X bir yön belirleme aracı diyebiliriz. Eğer yön S and P'de, dünyanın en iyi beş yüz şirketinde yön belli olmamaya başlarsa V I X yükselir. V I X'te bir sıkıntı yok. yirmi bir üzeri V I X bizi birazcık sıkıntıya sokar ama on üçlerde geziyor. Pandemide bile biz yirmi birin üzerindeki fiyatlamalarda, o dalgalarda bile trade etmiş insanlarız. V I X'in durumu çok güzel görünüyor. Peki Bitcoin tarafına bakalım. Burada yine Twitter'da size şöyle bir Şubat'ta bir yazı yazdı. Bunu retweet de etmişim. Dilerseniz ona bir bakalım. Beni takip eden bir arkadaşım özellikle mum formasyonlarıyla ilgili muhtemelen kendini geliştirdi ve bana böyle bir grafik gönderdi. Evet, burada uzun bacaklı doji görüyorsunuz. Ben sizin bunun detaylarını şu şekilde çok basitçe söyleyeyim. Yüksek seviye kırk dokuz bin değil. Bunun dip seviyesi de otuz sekiz bin civarına denk geliyor. Bu mumun stop noktası ve onay noktası çok uzaklaşmış oluyor. Uzun bacaklı dojiler bize teyit için zaman kaybettiriyor. Uzak kalıyor teyit noktası. Stop noktası da uzak kalıyor ve ben bundan dolayı artık ilginin yükselmesi için kırk dokuz binin teyit noktasının da üzerinde bir seviyeye çıkmamız gerektiğini belirttim. Burada da aynen bunu yazmışım zaten. Teknik olarak uzun bacaklı doji de geniş bir aralık sunar. Komik olabilir ancak otuz sekiz kırk dokuz arası bir aylık mumumuz var. Evet, aylık kapanış doji olarak yapıldı. Şimdi detayına aylık olarak da bakarız. Size yayınlarda bahsettiğim megafon yapısıyla benzer bir şekilde sevilmezler. Yani her formasyon. Geç buraları Atalay, geç buraları. Neyse, konumuz şu. otuz sekiz kırk dokuz arasındaki range yatay olamaz. Doğru, ancak kendi fikrim, birçok analist bu dojiyi göz ardı etmek için bir adaptasyon bekliyor olabilir Bitcoin ile ilgili. Ne diyeyim işte. Ya eskiden bir örnek vereyim, siz başka şeyler düşünün. Tesla tekrar Bitcoin ile e, araba satışına başladı düşünün. Yani bu tür adaptasyonlar olabilir. İlla böyle sıra dışı bir habere mi ihtiyacımız var? Hayır, sadece fiyat olarak da elli binin yakınlarına geldiğinde yeniden ilgi çeker. İlgi gören ürün de parlar arkadaşlar. Elbette elli K'da geçilecek. Önümüz halving. Geçtim. Aylık mumlara bir bakın. Evet, burada o bahsi geçen dojiyi görüyorsunuz. E bu kadar mı korkmak lazım? Hayır arkadaşlar, şurada da bir doji var. Her zaman olacak diye bir şey yok ama dojinin sonrasındaki bu bir aylık mumun yaptığı harekete bakar mısın? Hem trendin dibine dokunuyor hem üstüne. Davulun hem altına hem üstüne vurur gibi. Yani bizi burada kurtaracak şey bu trendin, bu trend kanalının üzerine çıkabilmek. Burada da zaten trend kanalının üzerine çıktığınızda belki şöyle bir çift tepe, en kötü senaryo bir çift tepe trendin içine yeniden dönüp alt tarafta şu geçmişte yaptığı hareketi, şu hareketin aynısını yapmak ister mi diye bir korku oluştuğu için biraz daha yatay piyasa beklediğimi bu yüzden belirttim. Çünkü traderlar şuranın üzerinde yükselişin onayını, buranın aşağısında da trende, alt trende, trendin kanalın alt tarafına yeniden Dokunuşu beklemeye başlarlar ama tam ortada seyreden bir fiyatta da hiç kimse çok iştahlı değil. Konunun özü bu. Yani geçmişte bir doji var, buradan düştük mü? Hayır, zaten trendin dibinde oluşmuştu. Şimdi böyle bir yükselişin üstünde bir doji oluşmuş olması birazcık insanları strese sokuyor. Mesela şurada var. Bir dojiden sonra gelen güzel bir düşüş var. Yani altmış sekizlerden altmış yedilerden yirmi sekiz binlere kadar bir düşüş var. Allah korusun. O yüzden dikkat ediyoruz. Peki Bitcoin'i de bitirdik. Ee, kısa vadeli konuşmayacağım dediğim için bitirdik. Uzun vadeli ve daha ayrıntılı konuştuğumuz video canlı yayınlar bölümünde bulabilirsiniz arkadaşlar. Ons altına bakalım bir de. Bu aylık grafiği ons altının. Şöyle biraz daha daha yakın plan bakalım. Günlük vadeye bakalım. Hatırlarsanız e, D X Y için size bir bölgeden bahsetmiştim. Şöyle yeşil bir bölgemiz vardı. Şöyle bir şey. Aynısını buraya ters çevirip koyabilirsiniz. Böyle bir görüntüsü var ki zaten altın yatırımcısı garanti parayı sever. Şimdiye kadar tahvillerdelerdi. Bundan sonra garanti bir şekilde faiz indirimine inansınlar, görsünler gözlerinin önünde. Sonrasında ons altın bu uzun süredir denediği direnci kırıp yukarıda belirttiğim şu iki hedefine gidecektir. iki bin iki yüz seksen dört ve iki bin sekiz yüz dolar aralığına. Peki ben Türkiye'de doların düşeceğine inanmayan biri olarak dolara hiç bakmadan bu Benjamin'e hızlı geçerek gram altına bakalım diyorum. E az önce zaten ons altının biz direnci kırdıktan sonra gideceği seviyelerden konuşmuştuk. Dolar isterse otuz lirada kalmaya devam etsin. Pek mümkün değil ama ilk seviyemiz iki bin iki yüz kırk beş ki zaten iki bin seviyesini, iki bin T L seviyesini gördük arkadaşlar. iki yüz T L, iki yüz T L artık eskisi gibi de bir para değil. iki yüz liradan başlamıştık biz ons altının, gram altının analizini yapmaya. Yani buradaki iki yüz lira artışın artık bir yirmi, yirmi T L'den pek bir farkı yok. Daha yukarı seviyeler için ayrıntılı bir analiz yaparız ama gram altıncılar zaten her gün al sat yapan insanlar değil. Türkiye'deki birçok makas da, bankaların makasları da buna eskisi gibi izin vermiyor. Alıp tutmak zorundalar. Başka çareleri yok. Nerede trade edebilirsiniz? Borsa İstanbul'da trade edebilirsiniz. Ama burada da paranızı bu tahta sahiplerine kaptırmamak için kolay kolay kağıtlardan çıkmamanız lazım ki zaten beklenen de bu. Bundan dolayı ben size her yayında, her space yayınında da olmak üzere dedim ki enflasyonist ülkelerde hisse senetleri düşmez. Bu yüzden size iki tane yol çizmiş ve bunu Twitter'da sizlerle paylaşmış. Uzun süreli grafik, hani paniğe gerek yok. Başınıza en fazla bu gelebilir diye. Diyeceksiniz ki bir düşüş bir yükseliş çizmişsin. Hayır, ikisi de yükseliş, ikisi de aynı noktaya getiriyor. Bir tanesi biraz daha zaman kaybettiriyor. Ben zaten piyasalarda para kaybının değil zaman kaybının olduğuna inanan bir insanım. Yani terste mi kaldınız? <laughs> Yeterince beklerseniz düze çıkarsınız. Aynı paraya geri gelirsiniz. Ama bir enflasyon varsa orada bir değişken daha vardır. Aynı ürünü üç sene önce aldığınız bir ürünü yine alım gücüne sahip misiniz? Şu grafiği takip ettiğimizi gözlemliyorum ama yine de bir soru işareti var. Burada ne yapar? Çok yaklaştık sekiz bin dokuz yüz elli yediye. Size dokuz bin olarak aklınızda tutmanızı istediğim rakama. Burayı ben yine de kaldırmadım. Çünkü muhtemelen geçmişte ileri seviyeleri Fibonacci'nin bir hesaplama aracıyla muhtemelen bulduğum için bu bölgeyi Daha dokunulmuş saymadım. Buradan biraz geriden dönüş yaptığı için, düzeltme yaptığı için Borsa İstanbul. dokuz binde bir bakalım, izleyelim. En fazla başımıza bu gelebilir diye düşündüğüm için bu grafiği kaldırmıyorum ama eninde sonunda gideceğimiz nokta burada arkadaşlar. Ama dillendirmeye gerek yok. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. on bir bin dört. Muhtemelen birçok ürünün üzerinden geçtik. Nasdaq'a da baktık. Okeydir. Hemen kapatmadan önce size söylemem gereken, Twitter'da arkadaşlar burada eğitimle ilgili bana yeniden e, soru soranlar vardı. Şu adreste, bu Telegram adresinde bütün ayrıntılara erişebilirsiniz. Teknik analiz eğitimine büyük bir borsa Bybit sponsor oldu yeniden ve bu sefer kaçırmayın derim. Ayrıntılar şu Telegram kanalında bekliyoruz efendim. Hoşçakalın.